Trendyol Süper Lig'de 25. hafta mücadelesi. Lider Fenerbahçe kendi evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Değerli futbol severler, Sanal Spiker YouTube kanalımızdan hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Lider Fenerbahçe'nin konuğu Alanyaspor. Biz de bu maçın canlı anlatımıyla 11 Şubat Pazar günü akşam saat 19'da TikTok Sanal Spiker platformunda, TikTok kanalımızda canlı yayında karşınızda olacağız. Bu maçın canlı anlatımıyla sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Mutlaka bizi TikTok'tan da takip etmeyi, oradaki canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Maç hakkındaki yorumlarınızı, skor tahminlerinizi ve düşüncelerinizi de bu videonun altına yazmayı unutmayın. Kalede Livakovic var. Mert Müldür, Djiku, Çağlar, Ferdi Kadıoğlu, Fenerbahçe'nin defans dörtlüsü. Krunic, İsmail Yüksek, Szymański orta sahası. Sağda Cengiz, solda Dušan Tadic. En uçta da Edin Dzeko görev yapıyor. Fenerbahçe'nin 11'i bu şekilde. Lider Fenerbahçe'nin 11'i böyle. Konuk ekip Alanyaspor'da kalede Ertuğrul Taşkıran görev yapacak. Savunma hattında Hayder Conay, Aliti, Lucas Lima, düzeltiyorum Nuno Lima, Balkovec görev yapıyor. Hemen önlerinde orta sahada Leroy Fer, Richard ve Novais var. Sağda Efecan, solda Oğuz Aydın. En uçta da Cordova görev yapıyor. Alanyaspor 11'i de görüntüye geldi. Haftanın en kritik maçlarından biri Galatasaray Başakşehir maçıyla. Bakalım bu kritik randevuda kazanan kim olacak? Alanyaspor ata Novais, Oğuz, Richard, Cordova bıraktı. Şut üst direkten dönüyor. Çok tehlikeli geldi Alanyaspor. Dakika 20, golle burun burun Alanyaspor değerlendiremiyor. Taç atışıyla oyun devam edecek. Novais, Cordova, Cordova, Livakovic yine çıkarttı. Tadic. Top Alanyaspor'da kaldı. Novais. Joao Novais, Efecan, Novais. Tekrar Efecan Karaca. Orta geliyor. Bir kafa. Livakovic. Pas hatası. Yine Alanyaspor'da kaldı. Leroy Fer. Efecan. Ceza alanına verdi pasını. Gol pozisyonu. Şut ve top ağlarda gol. Richard 1-0 öne geçiriyor Alanyaspor'u. 26. dakika. Fenerbahçe Ülker Stadyumunda Alanyaspor 1-0 öne geçiyor. Gol Richard.
Bakalım lider Fenerbahçe buradan bir geri dönüş sağlayabilecek mi? Alanyaspor Kadıköy'de 1-0 önde. Dakika 50, Alanyaspor'un 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Leroy Fer. Oğuz. Oğuz Aydın. Top hala onda. Şimdi ceza alanına doğru. Ferdi karşılıyor. Top yine Alanyaspor'da kaldı. Leroy Fer. Oğuz. Leroy Fer ceza alanı içi gol pozisyonu. Şut, top ağlarda gol. 2-0. Kadıköy'de şok var değerli futbol severler. Cordova. Aradaki fark 2'ye çıkıyor Kadıköy'de. Fenerbahçe 0, Alanyaspor 2. Gol Cordova. Dzeko. Krunic. Cengiz. Edin Dzeko. Tekrar Cengiz. Dzeko. Pası Tadic. Ertuğrul kornere çeldi. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Szymański kesiyor içeriye doğru. Bir kafa ve gol! Ceza alanına yapılan orta. Ters bir kafa vuruşu mu? Şimdi pozisyon tekrar görüntüye gelecek. Szymański'nin ortası ve ters bir kafa vuruşu, top ağlara gidiyor. Oğuz Aydın topu kendi ağlarına gönderiyor. Fark 1'e iniyor Kadıköy'de bu golle. İlginç bir gol. Fenerbahçe 1, Alanyaspor 2. Tadic bitirdi. Fenerbahçe Kadıköy'de 0 puan. Haftayı 0 puanla kapatıyor. Galatasaray simülasyonunda da Galatasaray 0 puan almıştı bu hafta. Fenerbahçe de haftayı puansız kapatıyor. Gerçekten ilginç. Bugün bu hafta simülasyonlarda büyükler kaybetti kendi evlerinde. Evet, bakalım haftaya pazar günü oynanacak olan bu mücadelede, yani 11 Şubat Pazar günü oynanacak olan bu mücadelede nasıl bir sonuç ortaya çıkacak? Arkadaşlar bu maçın canlı anlatımıyla Pazar günü 11 Şubat Pazar günü saat 19'da TikTok sanal spiker platformunda canlı yayında karşınızda olacağız. Canlı yayınımıza hepinizi bekliyorum. Bu videoyu da beğendiyseniz emeğimize karşılık olarak aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.